The Boys'un dördüncü sezon beşinci bölümü pek çok açıdan çok tuhaf bir bölümdü. Bu sefer spoilersız incelememi introdan önce yapıp hızlıca spoilerlı incelememle devam edeceğim. Öncelikle bölüm eğlenceli, bol esprili, güzel bir bölümdü. Geçen bölümde gördüğümüz katliamın ardından bu sefer biraz daha komik ve aksiyonu az bir bölüm yapılmıştı bence. Genel olarak karakterler üç ana gruptan oluşuyordu ve olayların arasındaki kısa sahneler haricinde karakterlerin kişisel duygularına, bunalımlarına o kadar da çok yer verilmemişti. Eğer biraz daha yaratıcı ve değişik konulu The Boys bölümlerini seviyorsanız bu bölüm aslında tam size göre. Dürüst olmak gerekirse ben önceki dört bölümü daha çok beğenmiştim. Ama bu bölümün de gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. İsterseniz daha fazla vakit kaybetmeden spoilerlı bölümde direkt olarak detayları konuşalım.
Huh, sir. Oh.
Bu bölüm beni şaşırtan sahneler daha özet kısmında başladı. Çünkü The Boys'un geçen haftaki bölümünden sahnelerle normal bir şekilde başlayan özetimiz bir anda Gen V'den de sahneler göstermeye başladı. Gen V'de gördüğümüz ve süperleri öldürme gücüne sahip olan virüsle ilgili ve bu virüs alan kişinin Victoria Neuman olduğu ile ilgili bir takım sahneler gördük özette. Ve aslında çok geçmeden özette neden bunları gördüğümüzü, bunların neden özette verildiğini de anladık. Bölüm genel olarak üç ana grup etrafına geçtiği için kişiler veya karakterler hakkında inceleme yapmadan önce gruplardan biraz biraz bahsedeceğim. Bizim The Boys ekibimiz bir yardıma ihtiyaç duyuyor ve Victoria'ya adeta babası gibi davranmış olan ama geçen sezonda yine Victoria tarafından ihanete uğramış olan Stan Edgar'ın yanına gidiyor. Sanırım dokuz bölüm sonra ilk kez Giancarlo Esposito'yu dizide görüyoruz. Ekibimiz Victoria'nın elindeki virüsü alma karşılığında Stan Edgar'ı hapisten çıkarmayı teklif ediyor. Fakat gittikleri çiftlikte Victoria'nın hayvanlar üzerinde deney yaptığını öğreniyoruz. Bölüm boyunca da aslında çiftlikteki süper güce sahip hayvanların bizim ekibimize saldırmasını izliyoruz.
It's an absolute wonder to me that you've all managed to live this long.
Bölümün sonunda zar zor hayatta kalarak Stan Edgar'ın dediklerine hak vermemizi sağlayan ekibimiz bir şekilde hayatta kalmayı yine başarsalar da virüsün ellerindeki son dozunu da harcamak zorunda kalıyorlar. Fakat biraz daha şeytani yanını gösteren Butcher bu bölümde deneyleri yapan Victoria'nın sevgilisini kaçırarak virüsten daha fazla üretmesini istiyor. Butcher'dan ve bölümdeki diğer detaylardan daha fazla konuşacağız ama genel olarak uçan koyunlarla, insan deşen tavuklarla Gerçekten dizinin en tuhaf bölümlerinden birisini izlediğimizi söyleyebilirim. Üstelik daha Hughie tarafından bahsetmedik bile. Bölümün bitiş jeneriğinde çalan şarkının ardından da ciddiyetimi de koruyamadığımı söyleyebilirim. Öyle bir bölümün ve öyle bir son sahnenin ardından gerçekten duymayı en son beklediğim şeylerden birisi o şarkıydı. Şarkıya dikkat etmeyenler için burada dinletip o andaki şaşkınlığınızı almak istemiyorum. O yüzden eğer bitiş jeneriğindeki müziği dinlemediyseniz hemen geri dönüp dinleyebilirsiniz. Hughie tarafına baktığımızda işler bu bölüm aşırı karmaşıktı. Ki bölümün en güzel yanı da bence Hughie'nin sahneleriydi. Geçtiğimiz bölümün sonunda Hughie cebinden V bileşenini düşürmüş, annesi de bileşeni Hughie'nin babasına enjekte etmişti. Bölümün başında Hughie babasında bir problem olmasından endişeleniyor ve çok geçmeden endişelerinde de haklı çıkıyor. V bileşeni Hughie'nin babasında aşırı tuhaf etkilere sebep oluyor ve Hughie'nin babası kazara bölüm boyunca hastanede birçok kişinin ölümüne sebep oluyor. Bu bölümün en iyi oyuncusu kesinlikle Hughie'nin babasını oynayan Simon Pegg'ti. Hughie'nin öleceğini ya da Hughie'nin annesinin bir şey olacağını çok düşünmesem de bölüm boyunca o gerilimi ve annesine bir şey olacağı hissini gerçekten aşırı iyi vermişlerdi. Bölümün sonunda Hughie ve annesi mecburi olarak Hughie'nin babasını öldürmek zorunda kalıyorlar. Ben geçen bölüme kadar adamın çok fazla rolünün olmamasına şaşırmıştım. Bu bölüm ilk defa adamı aktif olarak ayakta gördük ve bu bölümün sonunda da adam direkt öldü. Bölümün aksiyon ve gerilim kaynağının tamamen Hughie ve ailesi üzerinde şekillendiğini de söyleyebilirim aslında. Seven tarafına, yani dizideki süperlere baktığımızda ise bu bölüm onların sahneleri tamamen Marvel'a bir göndermeydi. Eğer Marvel evrenini birazcık takip ediyorsanız veya sosyal medyada birazcık paylaşımlarla ilgileniyorsanız Marvel'ın birkaç yılda bir yeni gelecek projelerini birkaç faz şeklinde duyurduğunu biliyorsunuzdur. İşte The Boys'ta da aslında bu bölüm buna çok fazla gönderme vardı. Çünkü Seven'daki süperlerimiz sahneye çıkıp yeni projelerini aynı Marvel projelerinin tanıtıldığı gibi sahnede tanıtıyordu ve bence bunların sahneleri de gerçekten eğlenceliydi. Bu bölüm ayrıca Gen V dizisinden üç karakteri nihayet gördük. Bunlardan bir tanesi beni çok da etkilemeyen Tek Knight olsa da dizinin ana kadrosundan Kate karakterini ve Sam karakterini tekrardan görme fırsatı yakaladık. Açıkçası burada çok fazla Gen V spoiler vermeyi istemiyorum. O yüzden çok fazla detaya girmeyeceğim ama bu sahneler benim beklentimin birazcık altında kaldı. Çünkü özellikle Kate karakteri için Gen V'nin sezon finali çok beklenmedik ve çok şaşırtıcı bir şekilde bitmişti. Açıkçası birazcık daha aklımızdaki sorulardan en azından bir kısmına cevap bulsaydık Ya da en azından bir ipucu alsaydık bence daha iyi olurdu. Bölüm süresince bu iki karakteri birkaç defa gördük ama karakterlerin sahneleri hiç de beklediğim gibi olmadı açıkçası. Sadece Homelander'ın emirlerini ne olursa olsun yerine getireceklerini öğrendik. Gen V dizisini çok sevdiğim için aslında burada spoilerlı bir şekilde bir sürü detaydan ve merak ettiğim bir sürü şeyden bahsedebilirdim ama bunu yapmayacağım. Gen V dizisi de bence çok iyi bir dizi. İzlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Biraz daha karakterlerden bahsedecek olursak ilk olarak ben Butcher'dan bahsetmek istiyorum. Bu bölüm Butcher'ın hayal gördüğüne dair bir delilimiz daha oldu. Yeni gelen Kessler isimli karakterin hayal olduğuna inandığımı ilk bölümle ilgili yaptığım videoda söylemiştim ve o videoyu yaptıktan sonra aslında bu teoriyi sadece benim düşünmediğimi, İnternette, Twitter'da, sosyal medyada bu teoriye inanan onlarca kişi olduğunu görmüştüm. Bu bölüm aslında bunu birazcık daha kanıtlar nitelikte de sahnelere yer verdi. Kessler karakterinin sadece Butcher'ın olduğu sahnelerde gözüktüğünü ve bu bölüme kadar Kessler gören tek kişinin Butcher olduğunu zaten önceki bölümlerde söylemiştim. Bu bölümde Butcher Samir isimli birisini kaçırdı ve Samir'in yanında da Kessler ile konuşmaya devam etti. Ve aslında bu sahnede Samir karakterinin de Butcher'ın baktığı yöne dehşetle baktığını gördük. Bu iki şeyden birisi olabilir. Birincisi Butcher onu kaçırdığı için ve işkence uyguladığı için korkuyor olabilir. Ki bu tahmin edilebilir bir şey. İkinci bir teori ise Joe Kessler karakterinin aslında hiç var olmadığı ve Butcher'ın aynı Becca'yı gördüğü gibi bu adamın hayalini görüyor olabileceği teorisi. Eğer böyle bir şey olursa aslında çok fazla tahmin edilebilir olur. Ama bence güzel bir ters köşe olur her şeye rağmen. Eğer Kessler karakteri gerçekse çok büyük bir problemimiz var. Çünkü Kessler karakteri gerçekten kötü bir karakter ve Butcher'ı da kötü tarafa çekebilir. Eğer var olmayan bir karakterse yine çok kötü bir durum. Çünkü Butcher'ın bu gördüğü hayalin etkisine kapılarak daha da kötü şeyler yaptığını ilerleyen bölümlerde görebiliriz. Bu bölüm Hughie ve annesinin sahneleri çok iyi olsa da ben Hughie'nin annesine hala tam olarak güvenmediğimi söyleyebilirim. Nedenini bilmediğim şekilde bu kadında tam olarak bana güven vermeyen bir şeyler var. Hayatta kalmasına rağmen ilerleyen bölümlerde keşke o bölümde ölseydi diyebileceğimize de inanıyorum ama bilmiyorum, şu an tamamen kafamda kuruyor da olabilirim. Bu bölümde A-Train dışarıya bilgi sızdıran kişinin kendisi olduğunu Ashley'e itiraf etti. İkisinin de zaten ellerinde birbirine karşı koz olsa da bu sefer Ashley tam olarak A-Train'in suç ortağı konumuna geldi. Ve bölümün sonunda kendi sevgilisinin başını yakarak dışarıya bilgi sızdıranın o olduğunu gösterdi. Bölümün sonunda Seven ekibi ve bizim Gen V'den tanıdığımız Kate ve Sam karakterleri aslında Ashley'nin sevgilisini casus olarak yakaladıktan sonra bölüm sona erdi. Her ne kadar casus ortaya çıkmış olsa da bu sezon diziye katılan Sister Sage karakteri dünyanın en zekisi konumunda ve böyle bir kişinin bu numaraya ne kadar süre inanacağını bilmiyorum. Açıkçası ben hem A-Train için hem de Ashley karakteri için bu sezonun sonunun çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Bence bu sezon sonunda ikisinin de ölmesi muhtemel. Ki ben ikisinin öleceğini de düşünmüyorum açıkçası. En azından birisinin bir şekilde hayatta kalıp bizim tarafa yardım etmeye devam edeceğine inanıyorum. Ama A-Train'in Homelander'la karşı karşıya kalırsa hayatta kalabileceği bir senaryo olduğunu da düşünmüyorum. Bu bölümde Homelander'ın daha çok Ryan ile sahneleri vardı. Ve geçen bölümde kendi oğlunu bu şekilde yetiştirmeyeceğini söyleyen Homelander büyük bir katliama imza attıktan sonra oğlunun artık ne isterse onun olacağını söylüyor. Aslında bölümün sonunda Ryan'ın yaptıklarına bakarak çok hoş olmadığını ve ileride daha kötü sonuçlara yol açabileceğini söyleyebiliriz. Bölümde ayrıca virüsü ele geçiremedikleri için Stan Edgar geri tutuklansa da kızı olarak gördüğü Victoria bölümün sonunda onu kurtardı ve duygusal bir bakışmanın ardından ikili aslında hapisten kaçmış oldu. Büyük ihtimalle bu sezonda en az bir bölümde daha Stan Edgar karakterini göreceğimizi söyleyebilirim. Geçen bölüm sevdiği adamın ailesini öldürdüğünü itiraf eden ve bu bölümde depresif bir şekilde takılıp bunu hiç kimseye itiraf etmeyen Frenchie bölümün sonunda polise gidip cinayet işlediğini itiraf ediyor. Açıkçası ben Frenchie'nin bu sezon öleceğini çok zannetmiyorum bu tarz çok fazla teori olmasına rağmen. Ama polise gidip böyle bir itirafta bulunduktan sonra buradan nasıl kurtulabilir? Bunun hakkında pek bir fikrim yok. Zaten dediğim gibi önceki dört bölümde de söyledim. Frenchie hakkında bu sezon teori üretemiyorum ben. Çünkü her türlü son karakter için çok mantıklı oluyor ve karakterle ilgili hiçbir şeyi öngöremiyorum. Kimiko'nun bir şekilde destek olacağını düşünsem de açıkçası bu hikaye nereye bağlanacak pek bir fikrim yok. Starlight'ın bu bölüm geçmişe özlem duyduğunu, eski estetiksiz fotoğraflarına baktığını gördük ve aslında uyguladığı şiddetin ardından dernekteki sevenlerinin de onu tamamen terk ettiğini, artık yalnız kaldığını, o dernek benzeri bulundukları yerinde tamamen terk edilmiş izbe bir yer haline dönüştüğünü gördük. Benim hala Starlight'ı destekleyen bir grup olacağına inancım tamdı ama Seven ekibi sürekli Starlight'a karşı basından propagandalarını devam ettirdiği için açıkçası bu da aşırı şaşırtıcı olmadı ve Starlight bölümde bütün saygınlığını kaybetti. Buna rağmen hala Victoria'ya şiddet uygulaması falan bence bölümde saçmaydı ama bunlara çok değinmek istemiyorum. Çünkü zaten sinirli bir karakterdi ve zaten yüzde yüz iyi olmadığını da bildiğimiz bir karakterdi. O yüzden bu da çok şaşırtıcı değildi açıkçası.
Starlight'a öylece ortalıkta gezip insanlara saldıramayacağını söyleyen kişi ise Mother's Milk oldu. Bu bölüm değinmek istediğim son şey de bu aslında. Bu bölüm Mother's Milk'i birazcık daha depresif bir şekilde gördük. Çünkü hem ailevi problemler yaşıyordu hem de artık ekibin bütün çilesini sırtlamaktan yorulmuştu. Normalde çok sevdiğim bir karakter olmamasına rağmen, hatta ekipte en sevmediğim karakter Mother's Milk olmasına rağmen onun en sonunda bir patlama yaşayıp konuşma yapması da bence iyi bir sahneydi. Açıkçası bu video önceki videolara göre birazcık daha karmaşık oldu. Hatta benim için de büyük ihtimalle montajlaması birazcık uzun sürecek. Ama bence dediğim gibi güzel bir bölüm izledik. Bu sefer yorumları birazcık daha size bırakmak istiyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizlerin teorileri neler? Belki ilerleyen bölümde sizin teorilerinize bana yardım edebilir video hazırlarken. Beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. altıncı bölüm, yedinci bölüm ve sekizinci bölüm hakkındaki incelemelerimizi kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.